Evet, Mevlüt Kaptan, Justing English takımı olarak rakipsizlikte bugün yine önemli bir maça çıkacaksın. Nasıl hissediyorsun kendini ve takımını?
Yani hazırız hocam. İyi hazırlandık. Maçın bilincindeyiz. Rakibe de size de başarılar dileriz.
Peki, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederiz, sağ ol. Evet, şimdi de Karaağaç FC takımının kaptanıyla birlikteyiz. Evet, önce seni bir tanıyalım.
Ben Dinçer Yazıcı.
Evet Dinçer, maça nasıl hazırlandınız? Rakipsiz ligdeki bu ilk maçınız.
30 maçtır halı sahalarda namağlup olarak oynuyoruz. Bu maçta da inşallah kazanacağız.
Peki, iddialı ve hırslı gördüm seni. Başarılar diliyorum. Peki, görüşmek üzere.